Bir suikast, milyonlarca insanın ölümüne yol açabilir mi? İşte Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan olay. Tarih yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dört. Avusturya Macaristan Veliaht Prensi Franz Ferdinand, eşiyle birlikte Saraybosna sokaklarında bir konvoyla ilerliyor. Ancak o gün, bir suikastçının onu beklediğinden habersiz. İlk suikast girişimi başarısız oldu. Atılan bomba yanlış yere düştü ve prens yoluna devam etti. Ancak kaderin bir cilvesiyle, konvoy yanlış bir sokağa saptı ve Gavrilo Princip adlı bir Sırp milliyetçisinin tam önünde durdu. Princip, silahını çıkardı ve Franz Ferdinand ile eşini vurarak öldürdü. Bu tek bir suikast değil, bir savaşın başlangıcıydı. Bu olay Avrupa'da zaten yükselen gerilimi tetikledi ve Birinci Dünya Savaşı başladı. Sadece dört yıl içinde yirmi milyondan fazla insan hayatını kaybetti. Tek bir kurşun tüm dünyayı nasıl değiştirdi? Peki sizce bu savaş kaçınılmaz mıydı, yoksa engellenebilir miydi? Yorumlara yazın ve abone olmayı unutmayın.